Merhabalar.
Evinizde şey yapın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video olacak. Basketbol kanalı ve futbol kanalına hoş geldiniz. Mustafa, biraz da sen konuş istiyorsan.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bugün sizlerle basketbol kanalına hoş geldiniz. Bir şey söyleyeceğim. Biz kendimize kendinden kaykay alacağız.
Arkadaşlar, yani bugün sizlerle biraz böyle bir şeyler konuşalım dedik. Mesela kardeşim konuşsun ilk.
Yasemin teyzemde şeker var. Bize hep şeker veriyor.
Burası eviniz mi sizin?
Evet, burası bizim evimiz. Bu arada şu an bizi diz ses çekiyor. Diz ses, bir dakika. Biz de evimize girelim. Şöyle bir evimiz var. Bu evi de bize babamız yaptı. İki tane oturma yeri var şurada. Bir de burada oturduğum gibi. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Bay bay.
Bay bay diye diyorum ben, daha kapatmayacağız. Sizinle birçok paylaşacak şeyimiz var. Mesela ne desem?
Mesela yaz gelince dondurmayı yapırız. Serbestiz. Ama belki korona geçmezse alamayız.
Çektik mi baba?
Belki korona geçmezse.
Arkadaşlar, bu arada virüs olduğu için
Belki virüs geçmezse belki virüs geçmezse
arkadaşlar bu arada virüs geç. Hadi.
dondurmalar yemeyiz.
Hadi baba, beni göster. Arkadaşlar, virüs geçmedi. Daha virüs olduğu için lütfen dışarı çıkmayın. Çünkü virüs kapabilirsiniz. Çocuklar taşıyıcı, ailenize bulaştırabilirsiniz diye dışarı çıkmama yasağı var.
Ama bir şey söyleyeceğim. O zaman biz neden bahçeye çıkıyoruz ki? Bize gelebilir.
Arkadaşlar. Bana bak. Arkadaşlar, büyük bir bahçeniz varsa bahçeye çıkabilirsiniz. Ama dışarı çıkmayın. Çünkü çocuklar taşıyıcı virüsü.
Ama virüsü arkadaşlar ama virüsü bir daha geçirebilirler. El yıkamayla.
Arkadaşlar elinizi böyle bolca yıkayacaksınız. Böyle ellerimizi, parmaklarımızı böyle yaparak yıkayacaksınız.
Baba hadi dışarıya çıkalım.
Hepsini böyle böyle yaparak yıkayacaksınız. Allah'ın izniyle virüs geçerse dışarıya herkes çıkabilir.
Evet, hadi dışarıya çıkalım.
Yaz gelince de çıkma olmazsa büyüklerimizi bile göremeyebiliriz.
Dışarıya
Yani mesela kuzenlerimizi, anneannemizi, dedemizi, teyzemizi, abilerimizi, ablalarımızı.
Evet. Arkadaşlar ben salıncak sallanmaya gidiyorum.
Şimdi arkadaşlar gelin. Gel baba gel. Arkadaşlar bu arada babamız bize burada böyle şey de yaptı, iniş. Arkadaşlar bakın. Bu arada arkadaşlar ben basketbolcuyum. Beni göstersene baba be. Arkadaşlar ben basketbolcuyum. Babam beni basketbolcu yaptı. Kardeşim benim elimden basketbol topunu almaya çalışırken alamıyor. Baba sen bu videoyu YouTube'a atabilir misin? Ben atarım. Atmayı biliyorum gerçekten.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza tekrar tekrar söylüyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Lütfen dışarıya çıkmayın çünkü virüs var. Kapadın mı?